Herkese selamlar arkadaşlar. Ben İbrahim.
Ben Samet Özdemir.
Kanal, kanalımıza, kardeş kanalımıza daha doğrusu tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar e, açılışı ben yapmak istedim. Çünkü e, abiciğimin kanalına lütfen ama lütfen abone olalım. Lütfen rica ediyorum. Çünkü e, kaç video oldu bu video olacak?
seksen sekizinci videom olacak. seksen sekiz.
Yani seksen sekiz videoda, videoda arkadaşlar yirmi üç abone bizi bayağı bir üzdü. Lütfen ama lütfen abone olalım, abone olalım. Evet arkadaşlar, bu arada tabii ki de İbrahim Aysan kanalına da abone olalım. Bildirimleri açalım, açalım. Bu iki kanal kardeş kanalıdır. Haberiniz olsun. Ve sözü fazla uzatmadan asıl sahibine veriyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne videosu çekelim dedik. Etkinlik gelmiş arkadaşlar. Ne etkinliği derseniz Ejder etkinliği. Birazcık Ejder etkinliği ilerlemesi yapalım sizlerle birlikte isterseniz. Lafı fazla uzatmadan geçelim. Daha çok ganimet odaklı değil, şey odaklı yapalım.
Belediye binası.
Evet, belediye binası odaklı yapalım. Hani siz de birazcık sizlerle sohbet edip, bu arada parti görünümü arkadaşlar, alamadığımız bir görünüm. Çok sevip de alamadığımız bir görünüm.
Neden? Sen kaplanı daha çok seviyordun.
Yani Kaplan'ı daha çok seviyorum tabii. Sevmiyorum değil ama onda müzikli bir şeyler olduğu için biraz daha hani parti serisini sevdiğim için, parti serisinde bir tek sevmediğimiz var. Zaten onu söylememize gerek yok.
Ne?
Parti kraliçe.
Ha. Hiç sorma, o günü bana hatırlatma ya.
Yani o günü ben de hatırlamak istemiyorum da.
Üst üste kötü şeyler gelince.
Arkadaşlar hiç sormayın ya. bir Ağustos bizim için acı bir gün. Neden acı derseniz, bir Ağustos'ta tam dedik altın bilet alalım. O aralar mobil ödeme yapıyorduk. Tam alalım dedik. Bir baktık tam video çekiyorum bu ara. Ee, bir baktım ödeme ben başarılı oldum diyorum. Kardeşim ne diyor?
Başarısız. Dostum lütfen e, videoya bir like atalım ya. Ufaktan bir beğeni.
Ufandan bir beğeni, bir görüntüleme yaparsanız acık da. Acık görüntüleme, acık abone.
Eh, evet.
Ortaya karışık bir şeyler.
İstersen kupa düşebilirsin abi. Kupa düşerek e, belediye binası çıkartmaya sağlayabilirsin bu arada.
Evet. Evet, fikirlere karşı insan değilim kardeşim. Söylediğin gibi Yapabiliriz.
Evet. İstersen de kesip de e, belediye binası dışarıda olduğu zaman yapış. Hani o da olabilir.
O da öyle mi yapalım diyorsun?
O da olabilir.
Tamam.
Hani ben karışmıyorum fazla.
Tamam. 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 Burada videomuzu sonlandırıyoruz. Belediye binası burada sonlandırıyoruz diyeyim. Tövbe estağfurullah. Durduruyoruz.
<laughs>
Ee, bulunca, belediye binasını bulunca devam edeceğiz.
Diye ararken milyon ganimet buldu.
Evet arkadaşlar, belediye ararken bir milyonluk ganimet bulduk. Birazcık köy güzel köy.
Güzel güzel, çok güzel.
Güzel köy.
Yapış gitsin.
Güzel köy. Bir şey demiyorum. Şöyle iki ejderi şuradan salalım. Bir ejderi de şuradan salalım. Şöyle şöyle şurada yanlardan istiyoruz. Tabii kralımız ve korucumuz yok.
Korucu havada. Ha tüh.
Yok. Ne yazık ki onlar tabii lig bittiği için
Yatış. <laughs>
gelişmeye yolladım. Geliştirmeye yolladım. Daha doğrusu.
Abi elektrolarını mahvediyorlar. Büyüleri.
Biliyorum, fark ettim biliyorum.
Maxi biraz da köy.
Evet, köy birazcık sıkıntılı bir köy.
Yani ölü bile olsa.
Sen öyle deme. Öyle köy bile arada max olduğu için zorlamıyor değil.
Ama ben işliyorum ya.
Yani burada maksadımız daha çok ganimeti.
Ben sana taktik verecektim biliyor musun?
Evet.
Ama taktik veremem.
Veremedim. Hızlı giriş yaptık.
Bu arada arkadaşlar yani size de taktik vereceğim. Video, videom gelecek. Hiç canınızı sıkmayın ya. O konuda.
E, tabii canım. Tabii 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 tabii.
<laughs>
Evet, şampiyonumuz öldü ama şeyimiz ölmedi. Baykuşumuz.
Alabildin mi? Bari şeyi mancılığı at da bir takım bir şey yapabilsin diyecektim ama elektrolar öldü ya.
Elektrolar ölür ya. Elektrolar ölmese şaşarım zaten. Evet.
Ay ben de savaş yapasımı getirdin yani.
Evet, video konseptinde güzel oldu.
Ama ben artık milyonluk ganimetleri daha
Arkadaş birazcık e, hesabı maksandığı için benim kadar önem vermiyor
<laughs> yok.
milyonluk ganimete. Tabii milyonluk ganimetin çoğunu aldık zaten.
on beş belediye gelse on milyonlukları nasıl çatır çatır halledeceğim.
Oo.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Zaten büyük bir ihtimal buraya kadar izlemez kimse de.
Evet. Biliyorum, ben de tahmin ediyorum o konuda da. Devam etsem mi etmemesem mi kararsızım. Dur bakayım, belediyeyi alabilirsek diyeceğim. Alamıyoruz. Alamıyoruz.
Video dışında ben sana bir taktik vereyim.
Evet, video dışında taktik vereceğim zaten. Ee, ganimetin tamamını aldık zaten. Arkadaşlar burada
Mancılı patlatma bari.
mancını patlatmıyorum zaten.
Gerek yok.
Evet, gördüğünüz gibi bir milyon doksan sekize bir milyon doksan sekiz doksan dokuzdu zaten.
Oo güzel.
Birazcık bıraktık arkadaşımıza.
Saldırdığımız hesaba.
Tekrardan bir keselim videoyu.
Videoyu birden tekrardan durduracağım. Biraz sonra devam.
Taktiği alayım geleyim de.
Taktiği alıp geri geleceğim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada yanında arkadaş kardeşim klan savaşı yapıyor.
Klan savaşlarını yapıyorum.
Biraz sonra biz de yapacağız arkadaşlar. Aynı klanda, alt klanımızda. Ee, kardeş klanımızda.
Daha doğrusu orijinal İbrahim Aysan klanında diyelim.
Evet. Orijinal İbrahim Aysan klanında dediğim gibi.
O da güzel. Değil mi?
Tabii tabii tabii. Katılıyorum ona.
Şimdi elektroları sal abi. Ondan sonra balonları sal aga.
Evet, şöyle inşallah belediye binasına yönlenirlerse teşekkür teşekkür edeceğiz.
Arkana da zeplini yolla. Bekle aga.
Şöyle şampiyonumuzu da yollayalım. Sesim az geliyorsa arkadaşlar lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayınız.
Aga sen şöyle dur. Sen zehrini yerleştir.
Evet, iki ilerleme yaptık gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Öfkeyi yapıştır.
Gördüğünüz gibi şöyle bir bak gösterdiğim gibi iki ilerleme yaptık sizlerle birlikte. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar?
Kralını yerleştir.
Videoyu burada durduruyorum. Çok durdurdum ama biliyorum ama e, hesaplarımın görünmesini istemiyorum. Hesaplarımın çalınmasını istemiyorum. Onun için burada burada duruyorum. Hemen savaş yapacağım hesaba geçiyorum arkadaşlar. Hemen ufak bir ara.
Yanına kodu yaptım.
Evet, evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar, arkadaş, kardeş, evet, ufaktan göstereyim mi?
Muhteşem bir üçlük.
Dur göstereyim.
Biri izlemiş ha beni.
Göstereyim ufaktan. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar üçlendi. Bakalım, bakalım benim iki eurom olmadan, iki eurom olmadan saldıracağım.
<laughs>
Bana sekizi öneriyor. Bir bakalım sekize.
Zeppelin isteyen var mı arkadaşlar? Ha, ben kendi hesabımı açacaktım.
Evet. Dehşetül vahşet bir köy. Bir iki yıldız alırız her, herhal. Ama, ama
Bence üç diyebilirsin de yani. Ama zehrini aldın mı?
bilmiyorum ki bana ne attılar.
Bence zehri al çünkü klan kalesi zorlayabilir aga.
Bir bakayım bana ne attılar bir bakayım. Klan kalesine buz atmışlar vatandaşlar arkadaş.
O zaman e, klan kalesinin çıktığı anda o birliğin üzerine e, dondurmayı at, sonra öfkeyi at.
Evet, bir, bir de ona bakalım. on daha iyi arkadaşlar.
Sanki kendim çok iyi biliyormuşum gibi de akıl veriyorum.
Evet, sen benden daha iyi biliyorsun ya arkadaşım. Niye öyle diyorsun ya? Ben senden önce başladım ama sen benden önce taktikleri öğrendin yani.
Valla az bir çok e, tabii YouTuber'ın e, klanında olunca az bir çok bir şeyler <laughs> kapıyoruz ya.
Evet. Evet evet. Evet arkadaşlar, bu arada şu anda gördüğünüz gibi kahramanlarımız yattığı için kahramansız saldıracağız.
Ama tabii tam kapmadım daha.
Ve direkt saldırıya geçiyoruz.
Bu arada bu arada e, kahramanların kalktığında savaşa girmek istediğinizde e, yeşile çevirin. Ama kahraman yatıracağım ben asla şu an klan savaşı yapmayacağım derseniz kırmızı yapın da ben de almayayım yani ona göre.
Evet, şu, şu, şu an yapmamaya hedeflindeyim ama ya, kalkarsa yeşile çevirebilirim tabii. Savaş yap, savaş seven adamım biliyorsunuz arkadaşlar.
Ha, ona göre ona göre ayarlayın.
Savaş güzeldir. Evet, şu cehennem kulelerini bir donduralım.
Kendime de balon atsam mı ki full ya?
Hadi bakayım. Hadi ejderler.
Ya ben bir tane bir tane bu.
Hadi ejderler. Ha.
Zehir. E, o bana bana zehir lazım, zehir.
Evet arkadaşlar, yanında savaş taktiği yapmaya çalışan kardeşim var. İbrahim kardeşciğim.
Bana zehir lazım.
Evet arkadaşlar, iki yıldızı aldık. İki yıldız zaten klasiğimiz zaten. O klasik zaten. Üçlü nadir geliyor. Ne hikmetse. Ama bizi üçlüyorlar ama ne hikmetse.
Birini bizi üçlemişler mi? Bir tane köy, iki, üç, dört, beş, altı köy.
Evet, verebildiğimiz kadar hasar verelim hesabı arkadaşlar.
<clears throat>
Hasarlar da önemli bu arada. Çünkü çünkü evet evet berabere bittiği an savaş yüzdesine bakıyor Supercell.
Ondan bile yani savaş kazandığımı biliyorum.
Evet, yüzde yetmiş iki hasar verdik. iki yıldız. Arkadaşlar ilk savaşımdan da iki yıldız almıştım zaten.
Benim elimde zehir. Oo, bana öfke atmışlar.
Evet, gördüğünüz gibi.
Bana bir tane, ben bir tane zehir üreteyim ya.
Evet, şu anda yeniliyoruz. Tabii çok uğurlu rakamda yeniliyoruz arkadaşlar.
Sıkıntı yok. Onu ayar veririz ya.
Evet arkadaşlar, bu arada ee, bu klanımızda alt klanımız, daha doğrusu İbrahim kardeşimin klanı.
At klandan ziyade yani e, o da bir klan tabii sonuçta.
Ee, evet.
Onu geliştiriyoruz. Geliştikten sonra oraya da bir yüksek level klana şey köye alacağız.
Aynen aynen.
Sıkıntı yok.
Ama şu, şu aralar ee, düşük hesapları olanlar, köyü gelişim geliştirmek isteyenler e, bu klanımıza da gelebilir.
Evet tabii ki de tabii ki de tabii ki de. Benim e, klanımda mesela e, seviye on olduktan sonra belediye on bir ve üzeri alacağım.
Hı hı. Evet.
Şu an on ve dokuzlar olabilir. Ha, e, baktım çok e, istek olursa belediye dokuz on da alırım. Ama tabii gelişirse, aktif olursa.
Evet. Aktif olmak önemli arkadaşlar. Mezar köyü olmayan arkadaşlar. Hayatta mezar.
Zaten bu mezar köylerini sen e, bir zahmet e, gözet, ona göre sen de atabilirsin.
Evet.
Yardımcı lidersin, haberin olsun.
Evet.
Hani bana bırakma.
Şimdi şimdi tekrardan üst klanımıza <clears throat> geçiyoruz arkadaşlar. Ama onu geçmeden önce bir bağış işlemimizi atalım. Tabi işaretlemiyordum ama işaretleyeyim birazcık ya. Bir tane bir seferliğine işaretleyeyim. Ne isteyeyim sizden sence?
Ne alacaksın?
Ne atabilir?
Zeppelin istersen Zeppelin de alabilirsin.
Ha, Zep, Zeppelin isteyeyim.
Atarız. E ama e, kullanabilecek misin?
Değil mi ki?
<laughs> Ama zehir, bence Zeppelin isteme.
İşte Zehir isteyeyim.
Sen belediye kaçsın ya?
dokuz.
dokuzsan e, koruyucun olmadığı için Zeppelin elinde patlar.
Pardon on.
O elinde patlar.
O zaman.
Koruyucu olsa sıkıntı olmazdı. Sen en iyisi ya e, tomruk iste ya da kayabolunu iste.
O zaman
Ya da uçan kışlı iste. Üçünden biri.
aldı bakayım.
Ya da mancılık da iste. Ama mancılık yok bizde, doğru. Tomruk da yok herhalde ha.
O zaman ne istiyorum biliyor musun?
Sen kayabolunu iste direkt.
Kaya olanı klasik.
Evet evet.
Klasiğimiz olsun.
<laughs> Çünkü elimizde Zeppelin var.
Gerisini gerisini arkadaşlar ne dolduracaklarını biliyorlar zaten.
O var. Ne?
İsteğimizi yolluyoruz. İstedikleri gibi bağış.
Ama sen bana şu mesela G S'ye bir zehir.
Zehir mi istiyorsun? Hemen atalım.
Çünkü klan savaşı yapacağım.
Görükmüyor ki. Ha görüküyormuş.
Ha?
Tamam pardon.
Yeşiltaş var mı lan?
Olsun. Anam deprem attı.
Ha of ya, depremi ne yapacağım abi ben?
Yanlışlıkla deprem attı ama.
Bir de Yeşiltaş harcadın.
Olsun.
Abi depremi ne yapayım ben?
Olsun. Hata yaptım arkadaşlar. Kusura bakmayın kardeşim. Kusura bakma.
Neyse, çok oyuncu savaşta en azından bir madene madene atarım da bir ganimet verir herhalde sarsıntıdan.
<laughs> İnşallah.
<laughs>
Evet, şimdilik e, durduracaktım ama durdurmayayım, boş ver.
Durdurma ya, ne gerek var?
Oraya efekt koyalım.
Şu, şu yeri de şu koruyucuyu havaya al aga ya.
Evet, hemen on iki dakika olmuş arkadaşlar video.
Nerede, niye yerde kalmış?
Video çekmeyeceğiz dedik bir de.
Çek çek, sıkıntı yok, daha iyi.
<laughs> Video çekmeyeceğim demiştim ya.
Acaba bu klan bizi yenebilir mi ki diye düşünüyorum.
Evet, şu anda uğurlu rakamda yeniyor.
Yok yok, yenebilir mi ki acaba? Yani bir sonuçta Osmanlı torununa sıfır almış.
Ye.
Ama işte bizim e, savaşacak arkadaşlarımız savaşırsa zaten Karabey yok.
İnşallah.
Karabey çıktı klandan. Lig madalyasını da ekstradan ben ona vermiştim aslında. Yanlış, bize yanlışlık yaptı.
Evet kardeşim, ben de öyle yaptığım insanlar var. Yok değil.
Tamam, sıkıntı yok.
Evet arkadaşlar, burada da gördüğünüz gibi Kayoba'mıza da üst klanımız, bu klanımız. Benim klanım. Samet Özdemir'in klanı. Samet Özdemir. Hashtag Samet Özdemir.
Evet, Samet Özdemir.
Ufaktan hatırlatayım.
Ufaktan da bakın arkadaşlar, ufaktan da İbrahim Aysan'ın da klanı yani sonuçta.
Evet. Ee, şu anda eskiden yüzde elli elli idi.
Ufaktan. Şu an yüzde on.
yüzde doksana yüzde on.
Evet.
Çünkü neden? Orijinal hesabı YouTuber klanında.
Ya YouTuber'dan ziyade zaten ben kendi klanımı da açtım ya şimdi.
Evet. Ahmet Ahmet kardeşimizin klanında.
Artık kendim
Ahmet kardeşimiz kim diyorsanız Clash Dober klanında.
buraya kadar izleyecekler mi bakalım, bunu bir izleyelim.
Ee, bakalım buraya kadar izleyenler için söyleyeyim dedim.
Hı.
Neyse, videoyu çok uzatmadan videoyu, videoyu bitireceğim.
Ne yaptın sen şu anda videoda?
Ama e, ne yaptım? Klan savaşı yaptık.
Evet. Bir de biraz ilerleme yaptın değil mi?
Ondan sonra etkin etkinlik ilerlemesi yaptık.
Tamam, sıkıntı yok.
Yani videoyu çok uzun tutmak istemiyorum arkadaşlar. Ee, bir dahaki, bir sonraki videomda daha değişik video içeriği olabilir. Beni takip etmeyi, abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Bu arada Samet otuz beş on dört Instagram adresimden de bana ulaşabilirsiniz. Videolarımdan daha erkenden haber olabilir oradan. Oradan da story atıyorum çünkü arada.
Belki benim videolarda orada böyle birazcık spoiler'ı verebilirim.
Evet, ufak bir spoiler. Benim Instagram adresimden e, atabiliriz. Niye kendi Instagram adresinden atmıyor diyorsanız, yakın sırada kardeşimin iki hesabı da diyemeyelim.
<clears throat>
Bir hesabı çalındı.
Hı.
Bir hesabı da hacklenmeye çalışıldı. Yani şifresi e, aktif olduğu halde değiştirmeye çalışıldığı için artık kardeşim bütün sosyal mecralardan, YouTube hariç bütün sosyal mecralardan kendini soyutladı arkadaşlar.
Evet, ben savaşa geçiyorum.
Evet, kardeşimiz savaş yapıyor.
Ama kralım çok iyi olsa olurdu ya.
Ee, ben de Fatih Serdar'cığıma buradan teessüflerimi bildiriyorum. Bize ligde çok fazla yardımcı olmuyor.
Dikkat et kardeşim.
Neredesin?
Küresel zamanı e, bu hani ne kadar etkin olursan klanda kalma şansın o kadar etkin.
Hı.
Ne kadar zayıf kalırsan klandan gönderme ihtimalin o kadar yüksek kardeşim. Ee, burada videomuzu sonlandırıyoruz. Benim adım Samet Özdemir. Kardeşimin adı da İbrahim Aysan. Takip etmeyi, abone olmayı bize unutmayın. Takipte kalın. İyi seyirler. Bay bay. Arkadaş Savaş abi.
Ya o öfkeyi yanlış yere attım.